Ya Hicabi. Benim sucuklu yumurtalarım nerede kaldı?
Olmak üzere babacığım, hemen getiriyorum.
Babacımmış. Anneciğim babacım diye diye oh ne güzel iyice iç güveysi gibi yerleşti bu eve.
Karıcığım, sen de fazla abartıyorsun ama.
Neyi abartıyorum Kadir? Her şey ortada.
Çok güzel bir aile olduk. Değil mi anneciğim?
Alo?
Baba Kadir, tanıdın mı beni?
Kimsin ulan sen?
Tanımadın mı lan beni? İnsan eski iş ortağını bu kadar kısa sürede unutur mu?
Topal Remzi? Sen ne zaman hapisten çıktın ulan?
Yeni çektim Baba Kadir. Seninle hesabı kapatmadan içeri girmiştim. Şimdi de hesabı kesmeye geldim.
Ne hesabı lan?
Tüm mal varlığının yarısını istiyorum.
Ne diyorsun ulan sen?
Arkadaşları gönderiyorum, imzanı atarsın.
Ne oldu Kadir?
Baba? Baba ne oldu?
Yok bir şey kızım. Siz kahvaltınıza devam edin.
Baba Kadir. Topal Remzi'nin selamı var. İmzala.
Siz kimi kopartmaya çalışıyorsunuz ulan?
Otur. Herkesi öldürürüm. İmzala dedim.
İmzala bari Kadir.
Bırakın lan babamı. Oo tamam dur. Sucuklu yumurta yaptım, ikram edeyim mi?
Hicabi? Hicabi.
Ee, tamam tamam Gizemciğim. Gizem tamam, korkma. Allah'ın izniyle hepsi etkisiz hale getirildi.
Bu nasıl müezzin ayol? Ay adamların hepsini devirdi.
Hicabi, Nasıl yaptın bunu oğlum?
Dua ile.
Duayla mı? E bu iş böyle duayla olmaz ki. Hepsini haşat ettin.
Oluyor, bazen de olmuyor babacığım. Bugün de oldu. Ee, Siz rahatsız olmayın, buyurun babacığım da ben şu ortalığı bir temizleyeyim.